Hepinize merhaba arkadaşlar. En son Tyson 2-3 tane şey dönmüştü. Sivas Kangalı falan. Şimdi Bizon açılışta bunu söyleyeyim. Zaten başlıkta gördüğünüz gibi böyle yapıyorum. Bizon, Alman kurdu Hans ve Cellat gidip eğitim alacaklar. Sonra ne olacak göreceğiz. Bakalım. Kanka oğlum orada. Gelin kaçalım bence. Gelin kaçalım. Gidip biz de eğitim alalım. Hadi gidelim beyler. Evet dostum, hadi gidelim. Gel gel gelin. Onların eğitim aldığı yere gidelim. Hadi öncelikle şurada ileride bir inek vardı. Onu biz de zaten öldürmüştük. Ama eğitim için tekrar 3 kişi öldürelim. Tyson'dan intikamımızı almamız lazım. Hadi bakalım. Koşun beyler, koşun. Arkadaşlar oraya gidince videoyu başlatırım. Arkadaşlar geldik. Hadi bakalım. Saldırın saldırın. 1, 2, 3. Var mısın yok musun? Yok musun? Gel lan. Arkadaşlar Hans biraz stratejik söylemiyorum. Stratejik oynuyor. Çünkü normal işte. Şimdi diğer bölgeye gidince videoyu başlatırım. Arkadaşlar geldik. Saldıralım. Saldırın. Oha. Arkadaşlar bunların bir taktiği var. Şöyle duruyorsunuz, o gelemiyor. Siz de buradan onu şöyle şu tuşla değil bakın. Bu tuşla bizi görmüyor. Bu tuşa basarsak buradan bunu ısırabiliyoruz. Isırın kanka, ısırın. Isırın oğlum. Oğlum sen kimsin lan? Kimsin? Var mısın yok musun oğlum? Var mısın yok musun? Lok lok lok. Bizon kanka saldır kanka. Cellat sen de. Hadi be.
Arkadaşlar bu ölmüyor. Isırıyorum, ısırıyorum artık öl. Ulan. En zoru, en güçlüsü bu arkadaşlar. En güçlüsü onun aldığı eğitimlerde bu. Bizimkinde bu değil, bu değil. Onun yendiği ayıyla bizim yeneceğimiz ayı farklı. Arkadaşlar şimdi o dediğim ayının yanına gidince videoyu başlatırım. Arkadaşlar geldik galiba. Arkadaşlar bakın bizim savaştığımız ayı daha daha büyük. Çünkü Tyson bir de küçük ya. Boy olarak hepsinden. O yüzden bu ayı daha büyük, daha güçlü bir ayı. Bununla boğuşacağız biz. Hadi bakayım. Saldıralım. Bunu aynı taktiği yapalım. Yine buna da bu taktiği yapalım. Çoğunluk bütün hayvanlar, bütün bosslar buna düşüyor. Hadi, hadi, hadi. Ölecek, ölecek. Hadi. Hadi, hadi. Hadi ölecek, ölecek. Canı azaldı. Ölecek. Öl, öl, öl. Öldü. Arkadaşlar eğitimi tamamladık. 3 kişi. Şimdi güçlerimi gösterme vakti. Arkadaşlar işte güçleri. İşte güçleri. Tyson'ın gücü 90. Şeyin gücü cellatın 95. Bizon'un gücü 100. Hans'ın gücü 92. Şimdi ay 95. Şimdi gidecekler ve intikam alacaklar. Arkadaşlar gelin gelin. Kediyle uğraşmayın, gelin. O arka tarafta değil mi? Yürü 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 yürü.
Arka yolan öndeydi. Önde mi hala? Aha. Aha orada. Gel gel gel. Gelin oğlum, neredesiniz? Oğlum gelsene sen. Oğlum gelin. Üçümüz birden dalacağız hadi. Oğlum koşun lan. Gel ulan buraya, saldırın beyler. Ne oluyor lan? Ne kadar güçlüsünüz. Neredeydiniz ulan? Nasıl bu? Nereye gittiniz lan siz? Lan bunlar hiçbir şey olmuyor. Olamaz. Yoksa eğitim mi aldılar? Gelin lan. Gelin yine de. Oğlum sana dedik ki seni severiz, arkadaşımızsın. Oğlum üstüne çıkın ulan. Üstüne çıkın, ısırın. Isır. Ben tek bunu indirdim. Hadi bunu ısırın böyle. Paramparça yapın. Paramparça. Tamam. Isırıyorum. Isırıyorum. Öldürelim artık bunu. Öldürelim. Rottweiler cellat, istiyorsan gel sen de ısır. Zaten ısıracağım. Ben de tabii ısıracağım. Tabii. Tabii ısırıcı. Hadi bakayım. Ulan Tyson hadi içeriye götürelim. Tyson işkence yapacağız lan sana. Sen kaşındın. Sen. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Kısa oldu ama diğer videomuz 20 dakikalık falan olacak. O yüzden kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Tyson hayatı yarın ya da bugün gelecek tekrardan. Neden Bizon daha güçlü diğer ikisinden biliyor musun? Bizon'un eğitimi yüzünden değil. Normalde zaten Bizon ikisinden güçlüydü. Üçünden de güçlüydü. Eğitim alınca hepsinden güçlü oldu. Bunlar da zaten Tyson'dan eskiden. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. GTA 5 videolarım ve daha geçen gün Minecraft videosu attım. Shorts videolarıma da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.